Hatay Samandağ Kurtderesi Mahallesi Berrak Sokak Saha Sapım son durak 650 metre. 3 gün önce bahsettiğimiz su kaçağının oluşturduğu oyuğa düşen bir araba. Şükür bugün can kaybı yok. Bugün saat 6'dan önce Emniyet Müdürlüğü'nü, Hatsu'yu ve itfaiyeyi aradım. Cevap veren olmadı. Sağlıksal ya da araçsal bir sıkıntı olacak dedim. Yolu kapatalım dediler. Yolun kapanması mı başka şekilde emniyet tedbiri alması ben bilemem dedim. Ama şu an bir araba göçüye girdi. Bunun zararını, zayiatını kim ödeyecek? İçinde mal vardı, bir şekilde indirildi. Şu araç 3 gün önce kaydını tuttuğum su kaçağının olduğu noktaya çöktü. Su hala akıyor. Hatsu'nun hiçbir telefonuna ulaşılamıyor. Hiçbir resmi yetkili yok. Bir trafik ekibi. Trafik polisi ekibi buraya geldi. Trafik yönlü bir tutanak tuttu. Yani sistemsel bir sıkıntı mı, özellikle bu bölgeye maruz bırakılan bir bela mı, bakılmasını talep ediyoruz.